Başkomiserim. İrem'in cep telefonu kayıtlarını inceledim. Kaza anında en son aradığı numara Bade Bekçi isminde birine kayıtlı. Bilgileri orada yazıyor.
Tamam Emre, sağ ol.
Komiserim. Komiserim. Bunun bir açıklaması vardır diye düşünüyorum. Vardır herhalde, değil mi?
Var tabii oğlum. Şey bu, şaka bu. Şaka ya vallahi öyle. Biz hani boş zamanımızda eğlence olsun, bir şey olsun diye böyle bir şey yaptık yani.
Hiç kıvırmayın komiserim. Hiç kıvırmayın. Bence fena battınız bu sefer.
Şimdi bir saniye Emre'ciğim, bir saniye bir dinle. Bu şimdi sen bu berbat ettin şimdi. Bütün şakayı berbat ettin oğlum. Şimdi gelecek biri görecek biz Gamze'ye şaka yapıyoruz yani kendi aramızda. Çözeceğiz, bağlayacağız bunu. Hoppa güleceğiz, geçecek yani.
Ne şakası ne sürprizi komiserim. Ben de varım burada.
Tamam, Kubi de var, Orhan Başkomiser var. Bizim Ahmet'le Yusuf'u da koyacağız buraya. Hepsi daha gelecek yerleri var burada oğlum. Sen şey yapma, kendinin üstüne alınma ya.
Bu nasıl şaka komiserim ya? Ya bırakın ya.
Bak şimdi anlamadın ki sen şimdi. Anlamadım. Bir anlatayım adam gibi. Bir dinle. Bir güzel bak, senin de hoşuna gidecek.
Anlamak istemiyorum komiserim. Gerçekten sağ olun.
Oğlum Emre yapma çocuğum. Söyle bari niye geldin onu söyle bari ya.
Şu bulduğumuz cep telefonu kılıfı var ya, Aksan Holding'e aitmiş. Yani bana sorarsanız bu şirket arasındaki çalışanların promosyon gibi bir şey herhalde. Şirketin sahibi de Yusuf Aksan.
Emre. Oğlum <laughs> Allah Allah.